I am here right now because I wanted to thank you personally.
Selam beyler. Selam beyler, ne yapıyorsunuz? İyi akşamlar diyorum size. Şimdi abi bu videoda Gülersen Kaybedersin videosu hoş geldiniz. Evet. Bu videoda abi C S oyun yine videoları izleyeceğiz, devam ediyoruz.
Case, this stream with its heartfelt yet joyful tune brought tears to my eyes.
Bir videoda bak. Şurada bitecek bak.
I am but a
Şurada bitecek he. Gördünüz mü orada? Orada bitecek bir yerde.
mortal vessel. Left. What I where I left. What do you mean I think he knows what he's talking about?
Hiç bana komik gelmiyor, evet. Gülemedim, girmedim, girmedim. Neyse.
I got plenty of tails in my closet. I don't need these tails too.
Vallahi bile girmedim.
Okay, man.
Neyse devam edelim.
Wait, it is good. Hear me out. <laughs> Footage of Case playing basketball. So I'm assuming you're talking about number fifty. I'm expecting some giant guy or something on the screen, but I love how I click this and it's just a Lego piece rolling on the ground.
Oğlum one diyor ama pis. Pis diye. Hocam ondan pis diyordu ya abi. Bak aynı. Böyle, böyle işte.
<laughs> Yeah. Hey.
Onun hiç komik bir şey yok ki. Allah'ım ne hiç komik değil.
A Big Mac and a sweet tea. On the second day of Christmas, my true love gave to me two cheesy tacos and a Big Mac with a sweet tea.
Hayır girmeyeceğim.
Is you outside and that would reach his full potential, then he might cause me a little trouble. But would you lose? No, I'd eat. I'd what?
İşte geçmiş olsun.
Then he might cause me a little trouble. But would you lose? No, I'd eat.
Hayır hayır hayır. No way.
That kind of clean. How about you load into Astro C eleven thirty? You that next person to say repolls getting twerked on, I'm a dookie while I'm
Hayır, why? Bu ne? La oğlum video üçüncü video çekiyor zaman şarjı bitti şeysi gösteriyor.
one said that, but all right. It's gonna fly all over.
Mal.
That's what's gonna happen.
Bir mal şarj ya. Şimdi yedi galiba.
Take a little sniff. No.
Neyse devam edeyim birazcık hızlı çekeyim bu video.
I'll do that, don't worry. Case, there's somebody behind you?
Ne komik, ne komik.
No.
From the fight. Here it is.
Do you like waffles? Yeah, we like waffles. Do you like pancakes? Yeah, we like pancakes. Do you like French toast? Yeah, we like French toast. Get it in, can't wait to get a mouthful. Waffles! Waffles! Waffles!
Hiç de komik gelmedi.
See to it.
Maalesef.
Buddy.
Bak oğlum adam da güldü. Ne acayip değil mi? Kendisi de gülüyor.
There's a spider.
Neyse. <sighs> Neyse oğlum.
Oh, it's a necklace. Okay. Woo! You are the...
Yo! Evet, bu da mahkeme çıkmış galiba.
Am I the judge?
Mahkeme nedir?
Me and my guy said, he's on my butt! He's on my... Man, me and my guy said if it was up to me, I would lock all of you in prison for twenty-five years to life. There's absolutely no parole.
Abone olun. Millet bana abone olmanızı istiyorum.
I cannot wait till the day that this becomes an actual... Oh! He's on my butt! He's on my butt! No!
Olmak yanlış anlamayı gülmüyorum.
No, don't take me now!
Çüş. Ha galiba bir Amerikan olayı çık. Ha bu da bir Amerikan olayı, anladık. Bu da Amerikan olayı vardı.
Yo! Exactly what happens when I turn to the side. Didn't know Case fought Mister Incredible. Oh my God. I will remain! Yes, giant or...
Bu arasınız.
This dude just walked off! <laughs> See ya, buddy! Oh, no way! Oh my God! What happened? No! What just happened?
Anladık.
Guy.
Adamlar çok iyi dalga geçiyorlarmış.
Yo, that almost killed me.
And again, they're giving me tail tag when I already.
No! No, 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 no! No!
Evet, tam olarak doğru. Yes yes.
And again, they're giving me tail tag when I already have thirty tails in my closet.
Ram me, I dare you!
Into a black hole. To eat as much food as possible, our top scientists are baffled. Then he turned back into himself. But then he made the mistake of jumping in.
İyi demiş ya, iyi dalga geçme.
Can you give us some gym, gym tips?
İyi dalga geçme oğlum hakikaten.
Yeah.
Pamuğun maması yok.
Evet beyler, bugün bugün de gülmedim, ben kazandım evet. Bu seri de burada da bitiyor, biz kazandık evet, ben kazandım. Ben gülmedim, sadece pıçık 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 güldük ama o sayılmaz. Neyse beyler, görüşürüz. Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar diliyorum, hadi görüşürüz, bay bay. Bay bay. Ay bir saniye. Bay bay.